Ya bu birlikte Roblox'ta bütün oyunlar oynayacağız. Yani bu kısa, kısa video olabilir. Çılgın asansör testi. Bu bayağı da bir korku. Salamat nana. Yine mi gidiyor? Evet arkadaşlar. Şu oyuna başlıyoruz. Haydi git. Haydi. Oo! Bu ne lan? Allah belanı versin. Şu boku koymayın buraya. Allah Allah. E Evet. Burası ne lan? Au. Bak buraya gidiyorum. Arkadaşlar bu kötü bir şey. Hadi asansöre gir. Çalıştır şu boku. Göt geliyor. Çalıştır şu boku. Ya çalışsana. Ben gireceğim. Arkadaşlar ben de gireceğim. Allah belanı. Oğlum önüme çıktı. Ödüm koptu. Aa, asansör. Ya basma şu göte. Ben, ben de basıyorum. Ya sizin kılıncınıza sıçacağım şimdi. Allah Allah. Ne var lan? Açın şu götü. Heh tamam. Aa, burası biraz korkunç olabilir. Arkadaşlar burası biraz korkunç olabilir. Ne var orada?
Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Çabuk asansöre gir bok. O şey neydi onun adı? Bakın bakın bakın, görüyor musunuz? Ya asansör çalış. Göz koysun ağzına. Asansör. Asansör. Asansör çalış. Ha tamam. Yuh. Aa, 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 ürəyim düştü ondan. Aa, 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 Pennywise gelmişti burada. Palyaço var yani. Adamın kolun molun yiyor. Arasında çocuğun şeyin kolunu yemişti. Ona bakanlar hemen yorumlarsın. Aha parkur. O ne oldu? Ay kanka nerede? Ben başım sıkmadı buna. Eee, sıçacağım ben de ağzına sende. Parkuru bitirmemiz lazımmış. Oha! Yo! Arkadaşlar şu e, bu ne? Domuzdan kaçmamız gerekiyor. Bunun adı ne? Domuz. Oğlum! Allah belanı. Heh tamam kurtulduk. Az kala ölüyordum lan. Allah belanı versin senin. Domuz. Hulk ne alaka? Dur sana başını çalışıyorum. Dur lan. Bak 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 bu, bu kötü, bu kötü. Arkadaşlar bu kötü. Allah belanı. Kaç lan. Tamam. Çıkmaya çalışıyor ve çıktı. Ha, buraya gelemez. Ben buraya, ben, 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 buraya gelemez. Buraya gelemez arkadaşlar. Buraya gelemez. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da benim kırmızı papak. Aa bu da benim leğeni. Bakın kardeşiz. Hey, hey, la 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 la. Neyse. Bunun adı ne? Lerget yirmi dokuz, benim adım Halil üç yüz on dokuz.
Az kala asansöre giriyordu anamın canı. Şunun kafasını sikeyim. He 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 he. He T. <laughs> Allah'ım düştüm yere. Neyse. Aç şu götü. Burada adamı öldürüyorlar. Bu kadar bu kadar asansöre yerleşsin. Aha. Hagi vagi. Hagi vagi diyorum. Bu arkadaşlar bu bunu oynarsanız hemen buraya çıkın. Sen nereye gidiyorsun? Diyor ki oraya git. Okey. Allah belanı versin seni. Ben çıkıyorum araba götürüyor. Arkadaş. Allah. Öldürdü beni göt. Ah. Aha. Allah belanı versin. Dur. Haydi. Çık şuraya. Huh. Arkadaşlar buraya çıkmamız gerekiyormuş. Oraya değil. Ucuza fırlattım. Biz nereden kaçıyoruz? Benim kafam çıkıyor. Canım çok az. Görüyor musunuz canım şurada? Biraz daha çok evet. Açın şu gökü. Daha ben bu oyunu bir daha oynamayacağım. Aha. Oğlum yine bu. Yine bu geldi. Dur, dur, dur. Şuraya çık. Hadi. Şu... Ne oldu lan? Herkes öldü. <laughs> Allah belanı, herkes öldü. Arkadaşlar ben öldüm gördüğünüz gibi. Hemen şuraya çık. Allah belanı versin senin Allah. Ya bu ne lan?
Asansör. Gel buraya seni götür. Aa. Asansörde kaldım. Aç şu kapıyı, gidip onu öldüreyim, kafasını kopartayım. Polygon dokuz. Aa! Neyse. Allah. Hulk. Bakın dur. Nasıl yaklaşayım ben şunu? Ha tamam. Bakın. Aa, o asansör. Ne oldu lan şurada şimdi? Bunu biliyorum. S C B dokuz. Belki de S C B dokuz olabilir. Aa, S C B dokuz karakterinden biri. Git hemen götür. Nasıl çıkayım ben oraya? Nasıl çıkayım ben oraya? Allah Allah. Hemen asansöre gir. Asansör lazım bize. Ne oldu lan? Kendisi sıfırla. Au. Arkadaşlar kötü şeyler oldu böyle. Haydi. Arkadaşlar karanlık. Oh. Az kala ölüyordum lan, Allah belanı versin. Arkadaşlar asansör içindeydi. O canavar. S C B canavarıydı o. S C B canavarın birinden de arkadaşlar. Aa ne oluyor? Aa! Aa! Arkadaş! Aa! Aa yine bir fark var. Kesin yine kafamıza bir şey gelecek. Kesin yine başımıza bir şey gelecek vallahi. Allah belanı kontrol edemiyorum seni, Allah belanı versin. Arkadaşlar dur, annem çağırıyor. Bir video çekirəm də. Video qurtarım şeye gələcəm. Neyse arkadaşlar ben hava. Aa! Ne oldu? Ya bu ne ya?
Çok kötü bir şey. Ben ölüyorum. Haydi. Ben bu durumdan hiç hoşlanamadım arkadaşlar. Ben bundan almak istiyorum lan. Götünüzü şişiyor. Alın bana niye vuruyorsunuz? Sizin götünüze. Canım boyalı. Çünkü digame. Haydi. Yok. Oo, asansöre git arkadaş. Asansöre gitmem lazım. Gidemedim. Allah belanı versin. İyi dokuz iyi. İyi bir olur o arkadaş. Ve canım yüzde yüz. Bu da can olmayında biliyorsunuz ki canım çok. Arkadaşlar bunu e, unutmayın sakın. Bakın bilmeyenler söylüyorum. Bilenlere hiç. Bilenler bu videoya bakmasın. Bak canı istiyorsa bakın bilmiyor. Aç şu götü. Bak bu. <gasps> Granny! Al. Ödüm koptu. <laughs> Ödüm koptu lan. <laughs> Ödüm koptu. Granny. Granny. Granny arkadaşlar. Nerede Granny? Nerede Granny? İşte orada arkadaşlar. Bir de kovalıyor. Aa, bana taraf geliyor. Bana taraf geliyor ve öldürdü. Ve bana taraf geldi ve beni öldürdü arkadaşlar. Hop! Ben asansörde kalayım da. Asansörde Granny. Ödüm koptu vallahi. Ya şu götü başa. Heh. Arkadaşlar ben asansörde kaldım. Oo, ba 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 ba. Neyse arkadaşlar ben videoyu kadar başına abone olmayı, video beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.